Japonya'da hapishaneden kaçıp uzun süre saklanmayı başaran mahkumun hikayesi oldukça ilginç. Söz konusu olay 1945 yılında gerçekleşti ve başkahramanı Yoshi Shiratori adlı bir adamdı. Shiratori, birçok kez hapisten kaçmayı başaran efsanevi bir kaçak olarak bilinir.
Kimdi bu adam?
Yoshi Shiratori, 1907 yılında Japonya'nın Aomori bölgesinde doğdu. Çocukluğu ve gençliği hakkında fazla detay bilinmese de, ilerleyen yıllarda hırsızlık suçundan hapse atıldığı biliniyor. Ancak Shiratori'nin hikayesini ilginç yapan şey, hapisten kaçmaya olan inanılmaz yeteneğiydi. İlk olarak Aomori hapishanesine gönderildi. Burada kaldığı süre boyunca gardiyanların hareketlerini dikkatle izledi. Bir gece, gardiyanların devriye gezme zamanlarını ezberleyerek hücresinin kilidini açmayı başardı. Nasıl mı? Tel bir parça kullanarak kilidi açtı. Kapının kilit mekanizmasını anlamış ve bir tel parçasıyla kolayca açabileceğini fark etmişti. Firar ettikten sonra kırsal bölgelere saklandı. Ancak kısa süre sonra yakalandı ve daha ağır güvenlik önlemleri alınarak tekrar hapse atıldı.
Akita hapishanesinden kaçış.
Yakalandıktan sonra daha sıkı güvenlikli olan Akita hapishanesine gönderildi. Burada kaçması imkansız olarak görülen bir hücreye kapatıldı. Ancak Shiratori'nin kaçış yetenekleri henüz tükenmemişti. Bu sefer çelik parmaklıkları paslandırarak kaçtı. Peki, bunu nasıl yaptı? Her gün verilen çorba ve yiyeceklerdeki tuzlu suyu metal parmaklıklara sürdü. Zamanla metal paslandı ve zayıfladı. Bir gece, parmaklıkları kırarak kaçmayı başardı. Ancak şansı yaver gitmedi ve bu kaçıştan kısa süre sonra tekrar yakalandı. Bu kez Japonya'nın en sert hapishanelerinden biri olan Abashiri hapishanesine gönderildi.
Abashiri hapishanesinden kaçış.
Burası Japonya'nın en katı kurallarına sahip hapishanelerinden biriydi. Gardiyanlar ona özel bir muamele uyguladı ve elleri sürekli kelepçeli tutuldu. Normalde bu durum firarı imkansız hale getirirdi. Ancak Shiratori bir yolunu buldu. Önce kelepçelerden kurtulmanın bir yolunu buldu. Kelepçeleri düzenli olarak hareket ettirerek metal yorgunluğu oluşturdu ve zamanla aşındırarak ellerini serbest bıraktı. Daha sonra tavandaki metal çubukları çıkardı ve buradan kaçtı. Bu kaçış, Japonya'da büyük yankı uyandırdı ve Shiratori tekrar yakalandığında bu kez Fukuoka hapishanesine gönderildi.
Fukuoka hapishanesinden kaçış.
Bu kaçış en inanılmaz olanlardan biriydi. Artık kaçmasını engellemek için aşırı sıkı önlemler alınmıştı. Özel hücrede tutuluyordu. Eller ve ayaklar sürekli zincirliydi. Hücresinin zemini taşla kaplıydı.
Ancak Shiratori pes etmedi. Bu sefer tamamen taş zemini kazmaya başladı. Elindeki küçük bir metal parçayla haftalar boyunca sabırla zemini aşındırdı ve bir tünel açarak kaçtı. Bu sefer yıllarca saklanmayı başardı ve polisler onu bulamadı. Yıllarca saklandı. Japonya'nın kırsal bölgelerinde, ormanlık alanlarda ve küçük köylerde izini kaybettirdi. Ancak en sonunda teslim oldu ve mahkemeye çıktı. Hakim onun hapisten kaçışlarını göz önünde bulundurarak cezasını hafifletti. Shiratori'nin hayatı efsaneleşti ve Japon kültüründe özgürlüğe duyulan özlemin bir simgesi haline geldi. Bugün bile onun kaçış hikayeleri birçok kitap ve filme konu olmaktadır.